Evet dostlar, hepinize merhaba. Ee, uzun zamandır aracımı tanıtacağım demiştim. Onun videosunu çekmemiştik. Bugün halihazırda garajda boşken böyle bir tanıtım videosu yapalım dedim. Şimdi dostlar, bildiğiniz üzere zaten e, Renault'u kullanıyorum. Ben Renault Premium, şey Premium diyorum. E, <clears throat> T-Range dört yüz seksen var bende. Küçük kabin yani. Yüksek kabin değil. Normal kabin. Zaten diğer araçlardan hani videolarımda bahsettim. Diğer araçlardan bir farkı yok ama yine ben size bunun şeyini çekeyim dostlar. Evet, şimdi dostlar, e, görmüş olduğunuz gibi aracın sizlere tanıtımını paylaşacağım ama dediğim gibi diğer araçlardan pek bir farkı yok dostlar. Şimdi benim kullandığım diğer Renault'dan farkı hani şu direksiyon gördüğünüz gibi deri, diğeri plastikti. Ee, sonrasında farklı olarak sadece bir de şu bölge böyle bir şeyli, desenli, piyano black siyah diyorlar ya, o muhabbet var. Başka da hiçbir farkı yok dostlar. Dediğim gibi. Şimdi ne ekranında ne direkt şeyinde hani hiçbir farkı yok. Sadece dört yüz seksen daha önce kullandığım, tanıttığım araç dört yüz altmıştı. Şimdi gelelim koltuk kısmına. Farklı olarak diğer araçtan farkı bu koltuk dostlar. Bu koltuğu biraz daha farklı. Ee, diğerinde buraları falan böyle derimsi bir şeydi. Ama çok kaliteli bir deri değildi. Bu böyle rahat, daha güzel bir şey olmuş. Diğer bir farkı yok. Yani çok bir farkı yok. Dolaplar desen yine aynı. Bu dolaplar yine aynı şekilde. Şimdi biz vize beklediğim için buralar boş. Buralarda işte bazı şeylerim var. Burada işte araçtaki diğer ülkelerin mouse cihazları falan duruyor. Şöyle de göstereyim şuradan. Farklı bir icat yok. Evet dostlar, tanıttığım aracı biliyorsunuz. Araç iki bin yirmi model T-Range dört yüz seksen. Hani diğer benim kullandığım dört yüz altmıştan farklılıkları sadece dediğim gibi şu direksiyon bu taraf deri, bir de bir koltuk farklı. Onun haricinde e, pek de fark yok. Sadece şu göğüslükte işte gösterdiğim piyano black desenler var. <clears throat> Onun haricinde özellik olarak hiçbir farkı yok. Sadece işte dediğim gibi bir motor farkı var. Onun haricinde de pek de bir şey yok yani. Dolapları falan hep aynı. İşte ne bileyim sunroofu aynı, yatağı aynı.
Uzun zamandır da arabayı çalıştırmıyordum. Birazdan çalışsın, akü tamamlasın diye şey yapıyoruz. Vize bekliyoruz dostlar. Biliyorsunuz yılbaşından Avrupa'nın bayramı olduğu için yılbaşından sonra da ayın altısında yine bir bayram vardı. Ayın onuna kadar konsolosluk kapalıydı. Ben yine Hollanda'ya gönderttirdim vizeyi. Ee, ve randevu almışlar. Randevuyu da ayın yirmi yedisine, yani ocağın yirmi yedisine vermişler. Hani ocağın yirmi yedisinden sonra da ne zaman çıkar? Şubat'ın ortaları başı gibi çıkabilir. İşte belli olmaz. Belki de çıkmayabilir. Bilmiyoruz. O yüzden aracın fotoğraflarını zaten biliyorsunuz. Takip edenler bilir. Zaten videolarda da görüyorsunuz. Ben yine kapak fotoğrafı olarak onu koyacağım. Onun haricinde dediğim gibi arabanın farklı bir özelliği yok. Buzdolabı falan hep aynı. Şimdi buzdolabını da diğer araçtan gördüğünüz için tekrar göstermek istemedim. Fazla da şey olmasın. Yatak aynı, buzdolabı aynı, ne bileyim üst yatak aynı, her şey aynı. Sadece dediğim gibi bir deri direksiyon, piyano bilek göğüslük, o da belli bir kısmı, tamamı değil. Bir de işte bu koltuk farklı. O yüzden ee, diğer araçtan da pek bir özelliği yok. Aracım şu anda yüz on bir bin altı yüz sekizde. Ben bu arabayı sıfır almamıştım biliyorsunuz. kırk binde aldım. Bayağı da bir yol yapmışız. yüz on bir bin altı yüz sekizde. Üzerinde hala orijinal lastikleri var. Büyük ihtimal onu da değiştirmemiz gerekiyor. Çünkü bayağı bir araç yüz on bir bin olmuş. Lastikler yüz on bir bin gitti. Bu dostlar aracımız bu. Şimdi şimdilik yani bir aksilik olmazsa veya başka bir sıkıntı veya başka bir şey olmazsa aracımızı bu, bu aracı kullanıyorum. Hani belli mi olur, belki bizim vizemiz geç çıkacak diye vizesi olmayan bir arkadaşa verirler. Şey arası aracı olmayan, ama şu an için öyle bir şey yok. Bu araçla devam edeceğiz şimdilik. Başka bir şey çıkmazsa, bir sürpriz olmazsa. Dostlar işte dediğim gibi vizeden dolayı video da çekemiyoruz. Yol videoları. Ee, vize gelsin inşallah. Yol ve videolarına devam edeceğiz. Dediğim gibi diğer, diğer videolarda dediğim gibi yol videolarının aksine farklı videolarda çekeceğim. İşte gittiğim yerlerde dolaşmaya gidersek falan filan onları çekeceğiz. İşte bazı arkadaşlarımız var. Sertaç var mesela. Onunla videoyu çekeceğiz. O da çok istiyor video çekmeyi. <clears throat> Bakalım eğer ki e, hani olur da vize geç gelir falan yine bir videoyla duyururum. Bu arada küçük kısa videolar atıyorum zaten. Onları takip edin. Onu izleyenler de nedense abone olmuyor. Abone olun arkadaşlar. Ücretli değil bu. Abone olun. Hani beğenmiyorsanız tamam abone olmayın da ama ben bunu bu işi bildiğim kadarıyla, elimden geldiğim kadarıyla sizlere aktarmaya çalışıyorum, anlatmaya çalışıyorum. İşte takograf konusu olsun, işte ne bileyim mazot muhabbeti olsun, yurt dışında yapılması gerekenler, yapılmaması gerekenler, bunları şu ana kadar yaptığım bütün videolarda anlattım. Hani Trieste limanında Çalışırken Trieste limanının içinde yapılması gerekenler, işte ne bileyim çamaşırhanesinden tutun her şeyini anlattım. Hani kanala yeni gelen insanlar o seride oradan başlayıp buraya kadar izleyebilir. Şimdi karadan gittik, işte Makedonyalar, Yunanlar, işte ne bileyim Sırplar, Hırvatlar hepsini anlattım. Çek'e kadar gittik. Videoları çektik. Sıkıntı olabilecek şeyleri aklıma geldikçe anlatmaya çalışıyorum. İşte takografla ilgili hani bilmeyenler, yeni başlayanlarla ilgili detaylı bilgiler verdim videolarda. Yine veririm. Yeter ki sormak istediğinizi yorum kısmına yazın. Elimden geldiğince, bildiğim kadarınca anlatmaya çalışayım. Bilmediğimi de sorar bir arkadaş, anlatırım. Dostlar, videomuz böyle. Uzun zamandır çekmek istiyordum. Detaylı bir video çekim şeyi olmadı. Araç tanıtımı. Çünkü daha önce aracı tanıttım. Aynısı. Sadece hiçbir özellik farkı yok. Motoru dört yüz seksen, direksiyon deri, koltuk farklı ve sadece bir bölümü göğüslüğün şey, piyano bilek bu. Başka hiçbir özelliği yok diğer araçtan. O yüzden detaylı bir video paylaşmayı düşünmedim açıkçası, önceden paylaştığım için. Aracın yakıt durumu vesaire falan zaten videolarımda her durumda anlatıyorum size. İşte gittiğim tonaja göre tabii aracın yakıtı da değişiyor. İşte gittiğim tonaja göre yakıt değerlerini söylüyorum size. İşte araç şu kadar yakıyor. Oradan bir fikir edinebilirsiniz. Hani Renault araçların şu tonajda bu tonajda ne kadar fark ettiğini, ne yaktığını falan bilirsiniz. Ama yakıt cimrisi bir araçtır. Bunu Türkiye'de bilmeyen yoktur herhalde. Ama dediğim gibi diğer araçlara göre artısı olduğu halde eksileri de var. Yok değil. Hani ama şu an için Türkiye şartlarında kullanılabilecek bir araç mıdır? Evet, kullanılabilecek bir araç. Ama şu an için fiyatları nasıl veya diğer araçlara göre fiyatları nasıl bilmiyorum. Ee, onu da hani detaylı araştırabilirsiniz. Ama şu an zaten Türkiye'de Euro ile satıldığı için araçlar aldı başını gitti. Özellikle tırlar. Adam iki bin on bir iki bin on iki model araçlara bir buçuk iki milyon para istiyorlar. Yani sıfır zaten alınmıyor. İkinci eli hiç alınmayacak. Yani bu durumda biraz sıkıntılı bir durum. Neyse dostlar, ekonomi konuşmak istemiyorum. O yüzden zaten ekonominin de konuşacak bir durumu yok. Uçuyoruz maşallah ekonomik olarak. Göklerdeyiz.
Neyse. Şimdilik bu kadar dostlar. Kendinize iyi bakın. Tekrardan görüşmek dileğiyle diğer videolarda. Ee, eğer ki videoyu beğendiyseniz beğenin. Abone olmak isterseniz de abone olun. Ücretsizdir abonelik. Yani burada yol videoları çekiyoruz. İnşallah e, dediğim gibi ilerleyen bölümlerde yeni bir kamera almayı düşünüyorum. Ondan sonra daha detaylı videolar çekmeyi düşünüyorum. Yani geliştireceğiz inşallah. Hadi bakalım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.